Beş on sekiz merkez, beş otuz altı,
beş otuz altı merkez, beş on sekiz takip ettik geçiyoruz.
altmış şahıslar var. Hepsini değerlendiriyorum.
Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'ndan takip ettik efendim. yetmiş beş on altı anlaşıldı tamam.
Merkez yetmiş üç on altı Becem Fındıklı Dere Cadde, Becem Fındıklı Dere Cadde, cami ismini verememiş. Cami içerisinde müracaatçı bir şahıs var. Kendisine zarar verileceğiyle ilgili bilgi ver.
Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'ndan takip ettik efendim. yetmiş beş on altı anlaşıldı tamam.
Merkez yetmiş üç on altı Becem Fındıklı Dere Cadde, Becem Fındıklı Dere Elma Ağaçlı Parkı.
Bir kişi de buraya gelsin de şunu indirelim.
yetmiş otuz merkez altı kaldı. Cumhuriyet Fırat Cadde Turan Elma Ağaçlı Parkı Spor Salonu yanı yirmi. Müsait olduğunda konuyu değerlendirelim.
yetmiş otuz sekiz merkez yetmiş on altı notlarımızı alın.
yetmiş on altı merkez.
Anlaşıldı tamam.
Bilgisi var. İkamete geçmişler. Ee, bu civarda sopalı gezen şahıslar da var mı? Olduğu bilgisi var. Bir ekibimiz geçsin, konuyu bir değerlendirsin. Gerekirse ekip takviye ederiz.